Herkese yeni bir video gününden merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ben bugün Kastamonu'dayım. Size Kastamonu'nun gezilecek yerlerini ve biraz da tarihini anlatacağım. Videolar çekip araya da seslendirme yapıp sizlere Kastamonu tarihini ve gittiğim yerlerin tarihlerini anlatacağım. İyi seyirler. Umarım videomu severek ve beğenerek izlersiniz. Kastamonu, Gökırmak'ın bir kolu olan Karaçomak Deresi Vadisi'nde kurulu bulunan şehrin denizden yüksekliği 774 metredir. Evliyalar şehri olarak da bilinen Kastamonu, Anadolu'daki en eski şehirlerden biridir. Antik çağ ve Türk İslam dönemine ait birçok tarihi eser vardır. Kastamonu Kalesi, Atabey Camii, Şeyh Şaban-ı Veli Türbesi, Yanık Sultan Türbesi, Nasrullah Camii ve Saat Kulesi gibi buna benzer birçok tarihi eser mevcuttur. Saat Kulesi'nin olduğu yere geldim. Bu Saat Kulesi Sarayüstü Tepesi'nde, hemen hükümet konağının arka tepesinde bulunuyor. 1885 yılında Vali Abdurrahman Paşa tarafından yaptırılıyor. Kule yaptırılıyor. Saat ise 2. Abdülhamit Han tarafından buraya sürgün olarak gönderiliyor. Bu saate sürgün saat denilmesinin sebebi ise 2. Abdülhamid'in eşinin bu saat yüzünden erken çaldığı için saat yüzünden çocuğunu düşük yapması sebebiymiş. Şu anda görmüş olduğunuz heykelde Kastamonulu Şerife Bacı'ya ait. Kastamonulu yaşlı kadın ve erkeklerle birlikte Kastamonu'daki cephelerin Ankara'ya götürülmesinde verdiği mücadele sonucunda 1921 yılının Aralık ayında ağır kış şartları nedeniyle henüz 21 yaşındayken donarak hayatını kaybetti. Cephaneler ıslanmasın diye kazağını cephanelerin üstüne örtmüş, yavrusu ölmesin diye de üzerine abanmış ve bunun sonucunda kendisi soğuktan donarak vefat etmiş. Evladı da sabah saatlerinde devriye gezen askerler tarafından bulunmuş.
Hemen arkamda görmüş olduğunuz yer ise Kent Müzesi. Burası dijital bir müze. Çok az sayıda eserler mevcut. Zaten hepsi dijital. Size az az araları serpiştirerek bu müzedeki eşyaları göstereceğim. Şu şekilde de böyle kocaman bir bina içerisinde yapılmış. Bakın şöyle. Kocaman bir bina.
Bu seyahatten evvelki malumatım, meşhudatımın fazla kanaatlerden çok başkadır. Bu münasebetle şunu da beyan edeyim ki, Türk milletinin son senelerde gösterdiği harikaların, yaptığı siyasi ve içtimai
Gençler ezilmeyin.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Şu anda görmüş olduğunuz yer ise Nasrullah Kadı Camii. Nasrullah Camii'nin banisi Kadı Nasrullah Efendi miladi takvimle 1400'lü yılların ikinci yarısı ile 1500'lü yılların ilk yarısında yaşamış. Candaroğulları Beyliği'nin son dönemlerinde Bozkurt ilçesine bağlı Bayramgazi köyündeki medresede müderrislik görevinde bulunmuş. Sultan II. Beyazıt döneminde kadılık görevine atanmıştır. Dedesi Süleyman Efendi ve diğer ecdadı merkeze bağlı 9 kat Karabulut köyünde, babası Şeyh Yakup Efendi ve annesi ise Bayramgazi köyünde meftundur. Şu an görmüş olduğunuz ise Yakup Ağa Külliyesi. Külliyenin ilk yapımı Yavuz Sultan Selim'in hocası Halimi Çelebi'nin yaptırdığı camiyle başlamıştır. Daha sonra 1547 yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın Hazine Reisi Yakup Ağa camiyi tadilata alıp yanına medrese, imaret, misafirhane ve Sibyan Mektebi inşa ettirerek yapıyı külliye haline getirmiştir. Caminin ahşap kapısı sedef işçiliği ile dikkat çekmektedir. Oyma sanatının en iyi örneklerinden biridir. Yorucu, sıcak bir Kastamonu günü ve Kastamonu Kalesi'ndeyim şu anda. Kastamonu Kalesi şehrin hakim tepelerinden bir tanesinde. Kalenin sol tarafında şehrin ana merkezi, sağ tarafında, arka tarafında ise şehrin köyleri mevcut ve kale diplerinde de güzel rengarenk köy evleri mevcut. Bu görmüş olduğunuz ise Kastamonu Kalesi. Kale Kastamonu'nun ana simgelerinden biri olarak kentin en yüksek noktasında şehrin tacı gibi durmaktadır. Şehrin batısında bir ana kaya kütlesi üzerinde bulunan kale, milattan sonra 12. yüzyılda Komnenoslarlar tarafından yapılmıştır. Orijinal yapıdan günümüzde sadece iç kale kısmı ulaşmıştır. Kalenin dış surları 18. yüzyıl sonlarında yok olmuştur. Kalenin çeşitli dönemler içerisinde geçirmiş olduğu değişiklikler bir Orta Çağ Bizans yapısından çok Türk mimarisini yansıtmasına neden olmuştur. Kalenin şehirden yaklaşık 120 metre yüksekte oluşu, ulaşım yönünden oldukça kolay olması, Kastamonu'yu panoramik açıdan izlenebilecek en iyi yer konumunda bulunmasını sağlar. Kale içerisinde sarnıçlar, zindan, kaçış tünelleri ile Bayraklı Sultan olarak anılan bir türbe bulunmaktadır. Sıcak ve yorucu Kastamonu gününden Hepinize elveda diyorum. Bu videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Ailenizle, eşinizle, dostlarınızla paylaşırsınız. Daha gezmediğim birçok yer var. Onları da dediğim gibi siz merak edin, siz gelin. İlla buraya gelmek için Kastamonulu olmanıza gerek yok. Ülkemizin güzelliklerini tatil bölgelerine de gitmeyerek, böyle yerlere giderek de görebilirsiniz. Her şey bir Antalya, bir Ege, bir Akdeniz değil. Böyle yerlere de gelin, böyle güzel yerleri de görün. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.